Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Ulaşım Sektörü buluşmasında açıklamalarda bulundu. Esnafa yönelik hazırlanan destek paketine ilişkin bilgi verdi. Vergileri düşürerek esnafımıza, çiftçimize özel sübvansiyonlar yaparak insanımızı rahatlatacağız ifadelerini kullandı. Erdoğan ikinci tur seçimlerine ilişkinse yirmi sekiz Mayıs'ta öyle bir zafer elde edelim ki yirmi dokuz Mayıs fethini hep birlikte kutlayalım dedi.
Vergileri düşürerek, esnafımıza ve çiftçimize özel sübvansiyonlar yaparak insanımızı rahatlatacağız. Türkiye yüzyılının inşasında alınan her mesafe sizlerin güvenli, huzurlu, müreffeh yarınlarınız için elde edilmiş yeni bir kazanım olacaktır. İki kavram çok önemli. Güven ve istikrar. Koalisyon masasının kendi içinde hesaplar biraz karışık. Hava biraz dumanlı ama olsun. En azından bölücü örgütün desteğini sağlama aldılar. Bunu örtmek için de Kılıçdaroğlu hemen çıkıp siyasette seviyeyi daha da düşürmeye, insanlarımızı kutuplaştırmaya başladı. Helalleşme tiyatrosunun yerini bir günde faşizmin en ilkel, en nobran, en rezil hali aldı. Millete hakaret ederek, milleti tehdit ederek siyaset olmaz. Depremzede vatandaşlarıma hakaret ederek siyaset olmaz. Bu cumartesi, pazar ve haftaya salı altı tane deprem ilini ziyaret edeceğim. Sosyal medyada yürütülen ahlaksız, vicdansız, insanlık dışı kampanyaları saymıyorum bile. C H P'li belediyeler ve bu partiyle irtibatlı sivil toplum kuruluşları depremzedelere yaptıkları yardımları kesmekten çadırları toplamaya, kaldıkları yerlerden onları çıkarmaya kadar her türlü rezilliği sergiliyorlar. Tekirdağ'da kaldıkları oteli boşalttırdılar. Bu ne vicdansızlık. Daha düne kadar depremzedelerimize bedava ev vaat ediyorlardı. Bugün insanlarımızı kapı dışarı ediyorlar. Suçüstü yakalanınca da hemen işi başka taraflara çekip kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Benim milletimden ricam şudur. Sizlere inanıyorum. Yol kısayken süratle işi bitirelim. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta öyle bir zafer elde edelim ki yirmi dokuz Mayıs fethini hep birlikte kutlayalım.